Şimdi ben e, bu idam cezasının geri gelmesini istiyorum. Kesinlikle affedilmesini istemiyorum hiçbir konudaki bireysel işlenen suçların. Bunları da e, eğer seçilirseniz, seçilmezseniz de Başbakan'a, Cumhurbaşkanı'na iletmenizi istiyorum.
Kesinlikle ileteceğim.
Yani kesinlikle net bu konudan dönmeyi istemiyoruz.
İnşallah.
Çünkü artık buramıza geldi.
Evet, evet.
İsminiz?
Bayram Ali Yılmaz.
Bayram Ali Yılmaz. Eşiniz galiba.
Evet, evet.
Tanıştığıma memnun oldum. Biz de bir halktan kişiyiz. Ama birazcık e, sülalemiz kalabalık bir kişilerdeniz.
Biz de hala öyleyiz. Evet. Ama unutmayın, Bayram Ali Yılmaz adını unutmayın.
Yok, unutmayız. Resminizi göreceğiz.
İstiyorum. Artık yaşlılar istemiyoruz. Gençlerimizi istiyoruz.
Allah razı olsun.
Genç ve dinamik. Oldu mu oğlum? Çok güzel vallahi. Bunu istiyorum.
Eyvallah.
Genç istiyorum. Dinamik olsun. Konuşamıyor, yaşlı istemiyor. Oğlum, aday adayımız. Adayımız. Ak Parti benim oğlum da. Seçilirsem de kadın kollarında görev isterim.
Elbette.
Şimdi istemiyorum.
Sizleri unutmayacağım.
Gitmiyorum.
Unutmayacağım.
Aa, oğlumun aklına gelsin burada. Düşünün. Tamam mı?
Zor, zor bir iş. Hadi kolay gelsin.